Ya biz şimdilik gerçekliklerden başlayalım. Seçmenin verdiği tepkilerden ve vereceği, neye tepki vereceğinden başlayalım. Bence biraz halkın gerçekten ilgilendiği şeyler hakkında konuşalım. Çünkü bunlar haricinde hiçbir şey umurlarında değil. Hiçbir şey de umursamıyorlar. Devletimiz gereğini yapar. İdare erki Allah'tan gelir. Eğer bir gün yönetemeyecekse Allah zaten o idare erkini ondan alır anlayışıyla biz yönetilmeye devam ediyoruz. Normalde Tanrı Kral anlayışı içerisinde Orta Çağ ve sonrasındaki yakın çağ döneminde böyle bir anlayış vardı. O anlayış birçok ülkede bitti. Bizde hala devam ediyor. İnsanların anlayışı şu. Diyorlar ki yani Allah bir bildiği vardır. Yani bu noktaya geldik artık. Bu kadar şeye rağmen Erdoğan kazanıyorsa o görev de buna verilmiştir gibi bir anlayış var hala maalesef. Yani çok garip gelecek size ama o sebepten ötürü, ama bu görüşlerin değiştiği tek bir nokta var. O da ekonomi. Ne zaman insanların cebindeki para azalıyor, ne zaman insanların cebindeki para değerini kaybetmeye başlıyor, ne zaman insanların cebindeki para bir anlam ifade etmemeye başlıyor. Orada işte insanlar bir anda sıkıntıları, problemleri konuşmaya başlıyorlar, dile getirmeye başlıyorlar. Bir anda o kutsal bütün her şey yıkılıyor gidiyor. Ya acaba noktasına geliyor. Osmanlı'da da bu böyleydi. Selçuk'ta da bu böyleydi. Hiç değişmedi yani. Ne toplumun yapısı değişti, ne insanların bakış açısı değişti. Bu hakikaten genden aktarılan bir şey yani. Ve o genleri taşıyan insanlar olduğumuz için hepimizin hassas noktası bu ekonomik meselede başlıyor aslında. Memur ve emeklinin maaşı, maaş zammı belli oldu. İlk olarak bir enflasyonla başlayalım, daha iyi olur. Nasıl belli oluyor bu biliyorsunuz. Enflasyon verilerinin açıklanmasıyla başlıyor. O enflasyon verileri açıklandı. Enflasyon verilerinin açıklanmasıyla beraber 6 aylık enflasyon da açıklandı. 6 aylık enflasyonun açıklanmasıyla beraber memur, memur emeklisi ve işçilerin, işçi diyorum, memur, memur emeklisi ve emeklilerin emekli maaşları da belli oldu. Normalde beklenen enflasyon 1.63, 1.64 falandı Aralık ayında. Ama yani ilk defa, neredeyse ilk defa demeyeyim de uzun bir zaman sonra ilk defa beklentinin çok altında bir enflasyon açıklandı. Tam da ne hikmetse bir şeylerin belli olacağı, zamların, şunların, cartların, curtların belli olacağı ayda enflasyon düştü. Bayağı bir düştü hem de. Aralık ayı enflasyonu 1,03. Yıllık olarak da 44,38. ENAG'da diyor ki 2,34 arttı. Onunki de düşük aslında. Yıllık enflasyonda 83,40 oldu. Şimdi bu neyi etkiliyor? Kiradan markete, memurdan kamuya, SGK Bağkur emekline kadar her şeyi etkileyen bir şey 2024 enflasyon, son enflasyon verisi. 6 aylık enflasyon %15,75 oldu. Normalde beklentiler 45,21 olmasıydı yıllık enflasyonun. 1,61'miş Aralık ayı enflasyonu beklentisi de. Ama bayağı bir altında çıktı. 44,38 oldu böylece enflasyon. Bu olduktan sonra ne oluyor kardeşim? Oba, bütün fiyatlar, bütün her şey baştan tekrardan belirleniyor. Neler tekrardan belirlendi? Mart'ta enflasyonu %40'ın altında açıklayacaklar yıllık bazda ve Ocak'ta Mart toplam 500 baz puan indirim yapacaklar. Olabilir, olabilir.
<clears throat> Esenlikler Kaan'cığım. Merhaba. Şimdi Ocak ayı tavan kira artış oranı %58,51. Yani bu aslında direkt kira artış oranı. Yani kimse bu tavanın altında bir zam yapacağını düşünmüyorum. Herkes %58,51 zam yapacak. Bunu bir de tavan diye sanki böyle insanların vicdanına bırakıyoruz gibi bir ortam da yaratıyorlar ama bu öyle bir şey değil abi. Yani bu kadar zam olacak. 58,51. Yani sizin maaşlarınız asgari ücret alıyorsanız %30, asgari ücretten daha fazla bir maaş alıyorsanız muhtemelen %30'dan daha az bir zam alacaksınız iş yerinizden. Emekliyseniz %16, memursanız %11,5 zam alacaksınız. Ama oturduğunuz konutun kira zammı geldiyse yıllık olarak %60 oturduğunuz konutun kirası zamlanacak. Ondan sonra gelirsiniz burada anlatırsınız. Ya işte enflasyon artarsa maaşlara zam gelince işte böyle olur falan. Yani insanlar %30'un altında zam alıyorlar. Bu arada asgari ücrete %30 zam yapılıyor evet, ama mesela 17 bin lira asgari ücret. Birisi bir iş yerinde 25 bin lira maaş alıyorsa o %30 zam alma ihtimali çok düşük. Öpsün başına koysun o zammı. %30 zammı. Anlatabiliyor muyum? Yani öyle söyleyeyim, siz anlayın. En düşük memur maaşlarına birazdan bakacağız. 44 bin liraya yükseldi o da. En düşük emekli aylığı tabii kök ücret üzerinden, kök maaş üzerinden olacak bu. 14.468 lira olacak. Yani 15 bin liraya düzleyecekler bu en düşük emekli maaşını. Hükümetimizin gönlünden 532 TL kopacak. Bedelli askerlik ücretine de zam geliyor tabii ki. 25 bin lira artmış bunun fiyatı da 243 bin lira olmuş. Memur maaşları ne olacak? Mesela öğretmenin maaşı 41.580 liradan 46.378 liraya yükselecek. Tabii bunların dereceleri var. Dereceye göre değişecek. Polisin maaşı 51 binden 57 bin liraya çıkacak. Hemşirenin maaşı 45.500'den 50.800'e çıkacak. Mühendis 52.563'ten 58.629'a çıkacak. Bunlar tabii devlette çalışanlar, memur anlamında düşünün. İmam hatip, imam ve hatipler 46.000 lira. Genel müdürler 122.000 lira. Uzman doktorlar 62.000 lira alacaklar. Profesörler 96.000 lira alacaklar. En düşük, en alt seviyedeki memurlar da 40.700 lira alacaklar. Bekçiler ne kadar alıyordu bekler? 56.000 lira mı alıyordu bekler? Ne iyi ya. Ne iyi. Memurların çoğu ek ıvır zıvır, burada yazanlardan 15.000 fazla alıyorlar. Yine de az. Memur bir şekilde geçinir. Ya işte hak, şimdi Türkiye'de herkesi memur yaptıkları için ve bunun kamu bütçesine bir yük haline getirilmesinden ötürü insanların memur işlerine ve memur maaşlarına bir tepkileri var. Ama yapacak bir şey yok abi. Yani birçok insanın eline memur olup böyle kolaydan para kazanma ihtimali olsa hepsi bunu değerlendirir. Yani bunun için memur olanları değil de memurlara bu kadar maaş verip bu kadar memur çalıştıran hükümete laf söylemek lazım.
Ondan sonra insanlara böyle bir imkan sağlayıp böyle de bir sıfat yüklüyorsan ve bunu da sendikalaştırıyorsan o insanlar da hakkını talep edecekler normal olarak. Yapacak bir şey yok yani. En az 2 milyon memur fazla. Yapacak bir şey yok abi. Yani bunun tepkisini memurlara göstermeyeceksiniz. Yani bunun tepkisini bu kadar memuru devlete doldurana göstereceksiniz. Selamlar Jackson, hoş geldin. Adam memur olmuş. Ona bu memur olma şeyi verilmiş, hakkı verilmiş. Ondan sonra belli kalıplar içerisinde, belli süreçler içerisinde belli bir zam alma hakkı verilmiş. Adam onu talep eder. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız Allah razı olsun, biz normalde memur olamayacak ama onun sayesinde memur olduk. Şimdi bize düşük zam verdi diye oturup da ağlamayacağız. Allah ondan razı olsun diye bir süreç içine girmeyecek insanlar tabii ki de yani. Ya da işte devletimizin bütçesine çok fazla yük oluyoruz biz. O yüzden maaşımızı düşürün ya da bir kısmımızı işten çıkarın ya falan. Öyle bir anlayış kimseden beklemeyin arkadaşlar. Yani bunun tepkisini bu kadar memur toplayan adama söyleyeceksin, vereceksin. <clears throat> İBB'den alınan Belgrad ormanlarını Albayrak'a bağlı güvenlik firması almış. İBB'den alınan Belgrad ormanlarını Albayrak'a bağlı güvenlik firması almış. Ne olacaktı abi yani? Ne olacaktı başka? <laughs> Kim alacaktı? Sana bana mı vereceklerdi? Yani oranın ekmeğini çok yediniz, sıra bizde, verin bize, biz yiyeceğiz. Çünkü biz yedik yedik doymadık. Ebu Bekir Sıddık'a daha fazla Kakiş Partisi için kaynak lazım. Yani adamlar öyle düşünüyor. Yapacaktan da oturursun şey dersin. Ya Suriye'ye girelim ya. Hadi Suriye'ye girelim ya. Hadi abi operasyon. O ayrı o ayrı kardeşim. O ayrı o ayrı. Devletimiz vardır bir bildiği. Anlatabiliyor muyum? Devlet ayrı, hükümet ayrı kardeşim. Yapmayın. O sırada devlet. Devam edelim. Şimdi bakıyoruz. En düşük memur maaşı 43.698 liraya çıkıyor. En düşük memur maaşı ile en düşük emekli memur aylığı arasındaki 21.000 arasındaki fark 21.600 liradan 24.000 liraya yükselecek. Sigorta girişi 2008 öncesi olan en düşük emekli işçi aylığı 14.178 liradan 16.411 liraya çıkacak. En düşük emekli aylıkları ile ilgili bir artış olmazsa sigorta girişi 2008 sonrası olan emekli işçi, çiftçi ve esnafın kök aylığı önce 6 ay enflasyon farkı olan %15,75 oranında arttırılacak. Bu artış sonrasında bu ücret 12.500 liranın altında kalırsa 12.500 liraya tamamlanacak. Maaşları 10.800 lira için olanlar da böyle olacak. Yani birçok insan aynı parayı almaya devam edecek aslında. Emekliler arasında makas ciddi durumda açılmış. Ne diyor burada? Son bir yılda emekliler arasında maaş zammında fark açıldı. Geçen yıl Ocak ayında SSK ile Bağkur emekli aylıklarına %37,57 oranında zam yapılacakken emekli memurların %49,25 oranındaki zam oranından da yararlandırdılar. Tüm emekliler %49,25 oranında eşitlendi. Temmuz ayında SSK ve Bağkur emeklilerine aylıklarına %24,7 oranında zam yapılırken emekli memur aylıklarına yapılan zam %19,31'de kaldı. Emekli memurların zam oranları işçi ve esnaf emeklisinden 5,40 puan daha düşük kaldı. Ocak ayında ise emekli memur aylıklarına yapılan zam emekli işçi ve esnaf aylıklarına yapılan zamdan 4,21 puan daha düşük kalacak. Emekli memurlar aleyhine ortaya çıkan bu fark Temmuz ayında da bir miktar devam edecek. Temmuz ayında fark Emekli memurlar aleyhine 1,2 puan dolayında olacak. Evet. Dul emekliler yine 12 bin lira maaş alacak ve kimse seslerini duyurmuyor da yazık abi. Evet, bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Başka ne varmış burada? Küresel gıda ihracatı 2 trilyon doları aştı. Ya geç bunu, ne yapayım? Yıllara göre enflasyon oranları, böyle bir tablomuz var. Enflasyon oranı %45'in altına düşmüş durumda. Faiz arttırımlarıyla, indirimleriyle, şunlarla bunlarla paralel olarak gidiyor. En son bir faiz indirimi yapılmıştı. Muhtemelen önümüzdeki toplantıda bir faiz indirimi daha yapılacak. AK Parti enflasyonu düşürdü. Helal olsun. Bu arada Mehmet Şimşek'in açıklamalarına bak, öyle Mehmet Şimşek'in açıklamaları. Ona da geçelim. Mehmet Şimşek'in açıklamaları öyle. İnanılmaz bir herif gerçekten. Yani dur Allah aşkına Mehmet Şimşek. Mükemmel, mükemmel açıklamalar. Vatandaşımızın geçim sıkıntısını çözmek en büyük önceliğimiz. Bu doğrultuda gerekli politika çerçevesini oluşturduk ve dezenflasyon programını kararlılıkla uygulamaya devam ediyoruz. Aralık ayında enflasyon son 19 ayın en düşük seviyesinde %1 oldu. Yıllık enflasyon %44'e gerileyerek 2023 yılı Kasım ayında açıklanan Merkez Bankası tahmin aralığının 2,4 puan üzerinde gerçekleşti. 2022 ve 2023 yılına göre de 20 puan düştü diyor. Enflasyondaki düşüş sürecek, maliye politikasının artan desteğinin yanı sıra hizmet enflasyonundaki katılığın azalması ve beklentilerdeki iyileşme ile 2025 yılında enflasyonun hedefimiz doğrultusunda gerçekleşmesini bekliyoruz demiş Mehmet Şimşek. Bakın 1,0. Spider-Man efendim. Şimdi 2024 yılı muhasebesi diye bir şey açıklamış Mehmet Şimşek. 2024 yılında reel ekonomide yeniden dengelenme gerçekleşti. Reel büyüme tahminlerimizin istihdam 840 bin kişi arttı. Milli gelir 1,3 trilyon dolara ulaşacak. İşsizlik oranı tek haneli seyrini sürdürdü. Öngörülerimizden daha olumlu gerçekleşecek. Bu şekilde bir tablosu var. Gayri safi yurt içi hasıla toplam ama bu arada. Onu söyleyeyim. Büyümede dengeleme demiş. Net dış taleple toplam yurt içi talep dengeli bir hale gelmek üzere. 2024 yılı için ilk 10 ayında istihdam 843 bin kişi artmış. Görmüş olduğunuz üzere Norveç olmuşuz. İşsizlik oranı da 8.8'e gerilemiş. Evet, 2024 yılında dış denge demiş. İhracat dirençli görünümünü korurken ithalat önemli ölçüde geriledi. Turizm güçlü performansına devam etti. Cari açık sürdürülebilir seviyelere geldi. Program öngörülerimizin oldukça altında gerçekleşecek diyor. Cari işlemler %-55'ten -7'ye gerilemiş. Hallediyoruz moruk diyor. Rahat ol diyor. Turizm gelirleri artmış. Ziyaret sayısı da artmış. Dengeli bir şekilde. Finansal istikrar. Uluslararası rezerv pozisyonumuz güçlendi. Türk lirasına güven arttı. Kur korumalı mevduat önemli ölçüde azaldı. Keşke şu kur korumalı mevduatı çıkaranları ve faiz oranını düşürüp enflasyonu fırlatanlara da iki kelime söylesem bir Mehmet Şimşek. Yani keşke bir iki cümle onlara da söylesen. 2024 yılında dış finansman ülke risk primimiz düştü. Lan risk primi kaç oldu hakikaten? 262 olmuş. Lan bayağı düştü lan. Helal olsun. Dış finansmana erişim arttı. ABD hazinesi benzer vadeli tahvil getirisi üzerine ilave prim farkı geriledi. Dış borçlanma maliyetleri azaldı. Aynen Yesukay. Gri listeden çıkış sürecimizi tamamladık. 3 büyük kredi derecelendirme kuruluşundan 2 kademe not arttırımı olan, 2 kademede not arttırımı alan tek ülke olduk. Uluslararası kuruluşlardan en çok kaynak sağlayan ülkeler arasındayız. Kalkınma odaklı projeler için 8.6 milyar dolar uygun koşullu ve uzun vadeli dış finansman temin ettik diyor Mehmet Şimşek. Ne iyiymişiz lan biz ülke olarak. Şu an okudukça fark ediyorum. Mal enflasyonu %36 seviyesinde, hizmet enflasyonu düşüş seviye eğiliminde, enflasyon beklentileri iyileşti. Para politikasının gecikmeli kamu maliyesinin daha güçlü desteği ve arzı arttıracak reformlarla enflasyondaki düşüş devam edecek. Deprem yaralarını sarıyoruz. Yine başladı depreme. Kayıt dışılığı azaltıyor. Vergide adaleti güçlendiriyoruz. Kamu yatırımlarını verimli odaklıları önceliklendiriyoruz. Bütçe açığını düşürüyor. Mali disiplini güçlendiriyoruz. Deprem için topladığınız paralar nerede acaba? Hala çok merak ediyorum da. Toplam borçluluk düşük seviyede. Brüt dış borç stoğunun milli geliri oranı geriliyor. AB tanımlı borç stoğunun milli geliri oranı serinin açıklanmaya başladığı tarihten bu yana en düşük seviyede. Çok iyi. Borç stoğunun kur, vade ve faiz riskini azaltıyoruz. Yatırım taahhütlü avans kredisi ve yüksek teknoloji yatırım programı gibi uygulamalarla katma değerli üretimi destekliyoruz. Evet, tüm alanlarda kaydettiğimiz ilerleme ekonomimizin güçlü potansiyelini açıkça ortaya koyuyor. Zorlukları biliyoruz. Güçlü bir politika çerçevesi oluşturduk ve sonuç almaya başladık. Daha kat edecek yolumuz var. Kaynaklarımızı verimli alanlara yönlendireceğiz. Ekonomide dönüşümü özel sektörümüzün öncülüğünde sağlayacağız. Mehmet Şimşek'in açıklamaları bunlar. Ocak ayı için tavan kira zam oranı. Tavan kira zam oranı diye bir şey yok. Ocak ayı için milletin birbirini sikmemesi için yapılabilecek en yüksek zam oranı da diyebiliriz buna. %58,51 olmuş. Yani 10.000 lira kira ödüyorsanız 15.800 lira ödeyeceksiniz. 20.000 lira kira ödüyorsanız 32.000 liraya yakın bir kira ödeyeceksiniz zamla beraber. 31.500, 31.600 falan yapıyor işte. Ama maaşınız %11 artacak memursanız. Asgari ücretle çalışıyorsanız %30 artacak. Asgari ücretin üstünde çalışıyorsanız muhtemelen %30 artmayacak. Yani size %30 zam veren bir işvereniniz varsa öpün yalayın onu, öyle söyleyeyim. Kimse vermez çünkü kolay kolay. Evet, ENAG da enflasyonunu açıklamış. Onlar 2,34 arttı demiş enflasyon. Yıllıkta %83 demişler onlar. Aralık ayında 2,3 enflasyonun arttığını söylüyorlar. Hangi ürünler arttı bakalım. En çok eğlence ve kültür artmış. Lokanta ve oteller artmış. Ev eşyaları artmış ENAG'a göre. Evet, en düşük memur maaşı 43.726 lira. Güzel. Burada bir tablo var. SSK Bağkur tarım emeklilerinin Ocak zamlı maaşları diye. Bunun olan 58 bin lira maaş mı var? Çok iyi. Atıyorum 21.624 lira alıyorsanız 3.400 lira zam gelecek maaşınıza. Bir de ek ödemeler falan oluyor. Onlarla beraber maaşınız yeni halini alıyor. Burada tablosu var yani alsın internetten araştırıp. Evde bakım yardımları 10.125 liraya yükselmiş. 65 yaş aylığı 4.664 liraya, engelli aylığı %40-69 arası 3.723, %70 üzeri 5.585 lira olmuş. 18 yaş altı engelli aylığı 3.700 lira. Kıdem tazminatı tavanı 47.000 liraya 46.659 lira olmuş. Bu da insanların beklediği bir karardı ama kıdem tazminatında sadece 5.000 liralık bir artış yapmışlar. Bedelli askerlik ücreti de 243.000 lira 243.036 lira olmuş. Varsa yatıracak parasını. Şimdi asgari artacak, fiyatlar da artacak. Biz buna nasıl kendimizi koruyacağız? Ya dostum, yeme içme alma. Ne diyeyim yani. Asgari artacak, Fiyatlar da artacak. Biz buna nasıl karşı kendimizi koruyacağız? Asgari artacak, fiyatlar artacak diye düşünme. Şöyle düşün. Dükkan kiraları artacak, ürün fiyatları artacak. Böyle düşün bir de. Yani niye asgariden bakıyorsun ki olaya? Yani işverenlerin tek harcaması çalışanlarına ödedikleri maaş mı? Asgariye %30 zam geliyor. Adamın kullandığı ham maddeye %80 zam geliyor. Kirasına %60 zam geliyor. Elektriğine %50 zam geliyor. Şimdi sence burada %30 zam mı olay yoksa diğerleri mi? Ankara'da ekmeğe zam gelmiş %25. Burada da 12,5 lira olmuş. İstanbul'da da 12,5 lira olmuştu. %25 zam gelmişti zaten. Ankara'da da belli olmuş. 12,5 liraya yükselmiş. Evet, enflasyonla alakalı haberlerimiz bunlar arkadaşlar.